Arkadaşlar herkese selam. Uzun zamandır video atmıyordum. Yeni bir tane bir video yapayım dedim. Ama bu videoda artık ben eski videolarımda hani size kimseye güvenmeyin, insanlar kötüdür gibi şeylerden bahsederken aslında esas aldığım konudan size bahsedeceğim. Yani bu defa dünya hayatı değil de biraz genel bir hayat, hani harbi hayattan bahsedeceğim. Öyle size söyleyeyim. Yine dostlarla hasbihal yani. <laughs> Dostlarla biraz sohbet edeceğiz. Sizinle biraz sohbet edeceğim. Sadece birkaç bir şeyden bahsedeceğim size. Öyle yine hayat hakkında dediğim gibi. Açık net olacağım. Ben zaten her zaman açık ve net oldum. Çünkü siz de açık ve net ve kısa ve öz olmalısınız dostlar. Hayatta da. Ben de bütün videolarımda olduğu gibi. Ama bu defa size hani o, o defa daha başka konularda açık nettim. Yani insanlara güvenmeyin, insanlar farklı gibi. Size bazı şeyleri fark ettiriyordum ama bu defa biraz daha açık ve net. Bazı şeyleri anlamanız için açık ve net konuşacağım dostlar sizinle. Şimdi dediğim gibi açık net, başkaları gibi lafı dolandırmayacağım. Aynı zamanda eğer beni iyi dinlerseniz, eğer bu videoyu iyi dinlerseniz gerçekten hayatınız daha anlamlı bir hale gelecek ve yani içtiğiniz sudan yediğiniz meyveye, arkadaşlarınızla ettiğiniz sohbetten, izlediğiniz videolara ve dinlediğiniz şarkılara kadar. Bakın, dinlediğiniz şarkılara kadar. Eğer bu videoyu iyi dinleyip anlarsanız hayatınıza anlam katmaya geldim. Öyle söyleyeyim dostlar. Artık biraz daha farklı ve açık konuşacağım sizinle. Fazla meraklandırmadan konulara girelim artık yavaş yavaş. Dostlar şimdi size şöyle bir şey söyleyeyim. Biz bu dünyaya boşuna gelmedik, tamam mı? Yani bu dünyaya çalışmaya, açık konuşacağım dediğim gibi. Çünkü ben insanların kafasını, gençlerin kafasını daha iyi anladığım için size daha iyi anlatmak için açık ve net konuşacağım. Yani biz bu hayata partilemeye, eğlenmeye, sevişmeye, yani dünyalık bir şeyler yapmaya gelmedik dostlar. Önce bir size bunu söyleyeyim. Tamam mı? Bu dünya çok şey, bu dünya değil, bu hayat çok daha anlamlı. Önce size onu söyleyeyim. Bu anlamı nasıl çıkartacaksınız hayattan, onların yollarıyla ilgili konuşacağız biraz. Şimdi şöyle söyleyeyim size, biz bu arada ben ne dediğimi gayet iyi biliyorum yani, merak etmeyin. Ben, ben biraz daha başka şeylere yoğunlaştım. Artık kendimce mantıklı bulduğum şeyleri sizinle paylaşacağım. Açık net konuşacağım dediğim gibi. Ben ne dediğimi çok iyi biliyorum. Siz de beni anlamaya çalışın lütfen. Eğer beni anlamaya çalışırsanız gerçekten hayata bakış açınız ve aldığınız, yaptığınız her şeyden çok daha fazla keyif alacaksınız. Dinlediğiniz şarkılardan tekrardan söylüyorum yani bu söylediklerimi, çünkü önemli bir konu.
Şöyle söyleyeyim. Dediğim gibi biz bu hayata boşuna gelmedik. Ne için geldik onu size söyleyeyim. Biz bir beden değiliz dostlar. Biz bir bedeni temsili olarak biz ruhuz aslında. Yani bizim hissettiğimiz acılar, düşüncelerimiz. İşte hani ben her zaman diyorum ya, akıl kullanmak, akıl kullanmak, akıl kullanmak. İşte sizi biraz bu aklı nasıl kullanmak, hani nasıl aklı kullanmak, nerelerde aklı kullanmak, hani nasıl aklı kullanmak, on, onlardan size bahsedeceğim. Biz yani hayvan gibi yaşam yaşayamayız. Çünkü biz insanız. Değil mi? Hayvan gibi yaşayamayız. Yani nasıl yaşayamayız? Parti, partiden kız düşür, oradan alkol, oradan ev. Yani bu biraz abartı bir örnek oluyor. Ama ben biliyorum ki bir sürü genç bu şekilde yaşıyor. Biraz onlara yönelik, birazcık başka şeylerle alakalı yavaş yavaş geleceğim. Yani hayat şu da değildir yani. Hay, um, çalışayım çalışayım, para hırsı, para hırsı, para hırsından böyle gözüm başka şeyleri görmesin. Yani artık neye zaafınız varsa, hani herhangi bir şeye zaafınız varsa artık ona kaptırmayın kendinizi. Yani dünya için olan herhangi bir şeye kaptırmayın dostlar. Bakın biz ruhuz, tamam mı? Biz ruhuz. Ve bu bedenler bize tamamen temsili olarak verilmiş, tamam mı? Ve bu bedenler size bize bize bir ömür verilmiş, tamam mı? Birisi tarafından, yani bir Allah tarafından bize bir ömür verilmiş dostlar. Bizim ne zaman öleceğimizi başka hiçbir şey engelleyemez. Başka hiçbir şey de e, biz dikkatli olduğumuz sürece, gözlerimizi dört açtığımız sürece e, hiçbir şey bizim ölüm tarihimizi erkene veya geçe alamaz dostlar. Bu belli yani. Öl- öleceğimiz gün belli. Önce bir size onu söyleyeyim. Şimdi biz dünyada bir de insanlarla yaşamıyoruz aslında. Sadece insanlarla yaşamıyoruz. Biz dediğim gibi biz hepimiz biraz ruhuz ve bir bedeni temsiliyiz. Ve biz ruh olduğumuza göre bu dünyada başka ruhlar da var demek. Yani nedir bu ruhlar? Aslında hepiniz bildiği şeyler olduğu için aklın yolu da birdir. Aynı yola çıkacağız. Yavaş yavaş, sakin sakin size bazı şeyleri anlatacağım dostlar. Dediğim gibi biz bir ruhlarız, tamam mı? Benim düşündüğüm, benim bu kontrol ettiğim. Yani ben mesela elimi böyle götürmek istiyorum. Bunu karar veriyorum. Ruhumla karar veriyorum. Sonra beynimle karar veriyorum ve bu elimi bu şekilde götürüyorum. Yani demek istiyorum ki biz beden değiliz dostlar. Yani bedenler bu dünya içindir. Ama ruhlar işte hem bu dünyada hem bu dünya için hem öldükten sonraki hayatımız için dostlar. Yani emin olun öldükten sonra bizi toprağa gömdükten sonra biz bok olup gitmeyeceğiz yani, öyle söyleyeyim. Bizi böcekler yedikten sonra biz böyle gübre olup gitmeyeceğiz yani, öyle size söyleyeyim. Ruhumuz çıkacak. Ruhumuz da nereye gidecek? Kur'an'da da her şeyin yazdığı gibi. Um, önce bekleyeceğiz. Kıyamet gününü bekleyeceğiz. Sonra tekrardan dirildikten sonra, bunlar şimdi size biraz belki ağır gelebilir ama tekrardan dil, e, dirildikten sonra Sonra işlediğimiz günahlara ve sevaplara göre cennete veya cehenneme gideceğiz, tamam mı dostlar? Bunları bir kere kabul etmemiz gerekiyor. Başka bir şekilde bunu ele alacağım, bu konuyu. Dediğim gibi biz ruhlarız ve dünyada yaşıyoruz. Dolayısıyla bizim gibi ruhların bu dünyada yaşadığını aslında hepimiz biliyoruz. Yani açık söylüyorum. Um, e, açık söyleyeyim isimlerini. Cinlerden bahsediyorum. Üç harflilerden bahsediyorum. Biz aslında onlarla yaşıyoruz. Yani iblislerle yaşıyoruz. Yani şeytanlarla yaşıyoruz. Tamam mı dostlar? Ve bu şeytan her yerde. Öyle size söyleyeyim. Bu şeytanın görevi nedir onu size söyleyeyim. Biz bu dünyaya geldiğimiz zaman dediğimiz gibi önce bir korkmayın, yani bir sakin olun. Hiçbir şeyden çünkü korkunun ecele faydası yok. İşte bak söylediğim gibi şimdi bütün kelimeler, bütün cümleler, bütün şarkılar size çok daha anlamlı gelecek. Korkunun ecele faydası yok. Yani şeytandan, iblisten, herhangi bir şeyden korkmaya gerek yok. Akıllı olduğumuz sürece. Doğru şeyler yaptığımız sürece hiçbir şeyden korkmaya gerek yok. Çünkü ben doğru şey yapıyorum ve kendimle, kendimi ona teslim etmemişim yani. Kendimi yanlış yollara ve teslim etmemişim. Şimdi ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Bu partiler, alkol, uyuşturucu, kumar, hani bunlar kötüdür diyoruz ya, hani sigara, bu şeyler kötüdür diyoruz. Aslında bunların hepsi um, şeytanın oyuncakları gibi düşünebilirsiniz. Zaman geçirme gibi düşünebilirsiniz. Mesela kafan güzelken mesela öldüğün zaman e, hani nasıl öldüğün belli. İşte o da senin kafanı güzel tutmaya, işte seni kumarda tutmaya, senin zamanını boşa geçirmeye odaklanmış. İşte senin, yani onun görevi dostum, işte cennetten kovuluyor. O hikayeleri artık kendiniz araştırırsınız. Çok öyle öyle konulara girmek istemiyorum ama onun görevi dostlar, bizim gibi kulların, bizim gibi aciz kulların, bizim gibi el, elinden aslında hiçbir şey gelmeyen, dua etmekten başka bir şey gelmeyen kulların dostlar, zamanını boşa harcamak onun görevi. Hani onu diyor oyalayayım, oyalayayım, oyalayayım. Ölüm zamanı geldiğine kadar da olabildiği kadar sevapsız ve onu olabildiği kadar ele geçireyim. Onu olabildiği kadar kötü şeylerden zevk alayım. Artık neye zaafı varsa kötü şeylerden ona zevk aldırayım ve ömrü bu şekilde bitsin yani. Buna gönül koyan bir <laughs> bir ruh yani, anladınız mı dostlar? Şimdi bazı yapbozlar yerine oturuyor. Biz yani şöyle bir şey söyleyeyim. Biraz daha derine girdiğimiz zaman yani aslında hepinizin bildiği ve inandığı ve aslında göz önünde olan şeyler. Eğer benim bahsettiğim şeylere daha çok yönelirseniz bazı şeyler daha çok gözünüzün önüne gelecektir dostlar. Bunun görevini size söyledim ve daha böyle geniş kapsamlı bir, bir şekilde baktığım zaman, bu arada ben kendi yorumlarımı size aktarıyorum. Ortada bir doğru var yani, siz de kendinizce bir doğruyu bulacaksınız. Ben kendi yorumla size olabildiği kadar kendinize getirmeye çalışıyorum. Örneklerle, bilmem nelerle sizi bir tık kendinize getirmeye çalışıyorum. Mesela büyüler var biliyorsunuz. Bu büyülerin iyi, iyi, iyi büyü de var, kötü büyü de var. Ama tabii ki de iyi büyü de kötü büyü de adı üstünde büyüdür. Büyünün hiçbir zaman bir yeri yoktur. Çünkü biz gerçek gerçekten inandığımız zaman ve gerçekten Yukarıyla birleştiğimiz zaman, yani gerçekten temiz kalpli ve gerçekten inandığımız zaman en kral büyüyü bile bir besmeleyle çekecek kadar, işte bir besmele çekip de o büyüyü iptal edecek kadar kudretli varlıklarız yani. Onlardan, işte o şeytandan ve diğer bahsettiğim şeylerden daha kudretli ve daha akıllıyız. Çünkü biz cennetten falan kovulmadık. Biz cennete aday birer ruhlarız yani, öyle söyleyeyim. O yüzden hani biz doğduğumuz zaman zaten tertemiz doğuyoruz. Biz hani özgür irademizle işte biriz hani şirk koş, koşmuş yani karşı gelmiş insanlar değiliz dediğim gibi. O yüzden biz aslında iyiyiz. İyi kaldığımız sürece iyiyiz, öyle söyleyeyim size. Eğer kendimizi çok fazla bazı şeylere kaptırırsak zamanla düşüncelerimiz ve her şeyimiz köreliyor, öyle size söyleyeyim. Dostlar biz, biz bu dünyada bir bedeni temsili olarak bu dünyadayız. Görevimiz belli. Neye inanmamız gerektiğimiz belli. Tamam mı? Neler yapmamız gerektiğimiz belli. Neler yapmamamız gerektiğimiz belli dostlar. Farklı bir bakış açıdan bakmam gerekirse zaten dediğim gibi hepinizin bildiği konular. Ben şu anda yirmi dört yaşındayım ve yirmi dört yıldır bu dünyadayım. Ama bazıları biliyorsunuz bazı şeyler bu dünyada, dünya var olduğundan beri bu dünyada. Çünkü daha dünya dünya kurulmadan önce hani dünya fikri bile hani hani dünya kurulma fikri ortaya çıktığı zamandan hemen önce diyor ki yani ben kabul etmiyorum diyor. Ben diyor kötülüğe diyor baş koydum. Madem diyor sen diyor kullarına bu kadar çok güveniyorsun. Beni de diyor hani onlardan alçak görüyorsun. Bak beni de diyor onlardan alçak görüyorsun. O da biliyor yani alçak olduğunu. Yani aslında öyle değildi ama o kendisini o pozisyona düşürüyor. Yani işte buralara çok girmek istemiyorum. Benim de daha çok detaylı bilmediğim konular aslında ama ne demek istediğimi anlayın. O da diyor ki ben de diyor senin bu kadar güvendiğin kullarına, akıllı kullarını, akıllı akıllarını diyor başlarından alacağım. Onları diyor başka şeylere saptıracağım ve do hani onları yani aslında sana kul yapmayacağım diyor. Ben de diyor buna gönül koydum. İşte bu şekilde cennet ve cehennem ortaya çıkıyor ve düşüncelerimizde yani yeri geldiği zaman işte kendimizi çok kaptırdığımız zaman bazı şeylere işte dediğim gibi bazı şeylere kendimizi çok kaptırdığımız zaman zamanla bizi ele geçiriyor dostlar. Ama tabii ki her insanın bir aydınlanma süresi oluyor. Aydınlanma zamanı oluyor. Yani bu aydınlanma zamanı bazen bir rüyayla, bazen farklı olaylarla sana diyor ki ben diyor varım yani diyor, kendine gel. Siz de bu aydınlanma süresini umarım bir en kısa zamanda kendinizi daha fazla kaptırmadan, daha fazla dünyavi zevklere kendinizi kaptırmadan kendinize gelirsiniz. Öyle söyleyeyim.
Um, söyleyeceklerim bu kadar. Ben zamanla bazı şeyleri keşfettikçe, güncel kaldıkça, vicdanımla baş başa kaldıkça, insanları tanıdıkça, başıma kötü şeyler geldikçe size, sizi kendinizi getirmeye, sizi kendinize getirmeye çalışacağım. Yani yapacağımız şeyler belli dostlar. Emin olun öldükten sonra böcekler bizi yedip ve biz yok olup gitmeyeceğiz. Biz bir ruhuz dostlar. Bizim bu hissettiğimiz acı, yani bedenime dokunduğumuz zaman hissettiğimiz acı aslında bunların hepsi ruhla alakalı biliyorsunuz. Yani işte bunlar dediğim gibi derin konular. Çok fazla böyle aklınızı karıştırıp lan bu çocuk ne dediğini bilmiyor kafasına gelmek istemiyorum. O yüzden size açık net bir şekilde anlayabileceğiniz ve güncel konulardan size olabildiği kadar kendinize getirmeye çalışıyorum. Yani bir hakikat var dostlar, bir gerçek var. Bu gerçeği görmemiz lazım. Ee, ve bu gerçek için yaşamamız lazım. Olabildiği kadar deftere artı yazmamız lazım. Sonra zaten ne zaman öleceğimiz belli değil. Öldükten sonra da artılarımızla ve eksilerimizle yüzleşeceğiz. Ama şöyle söyleyeyim, hani o kadar şefkatli bir, o kadar şefkatli ki siz kendinize geldikten sonra emin olun, yani sıfırdan başlarsınız, o şekilde size söyleyeyim. O kadar da şefkatli. Eğer gerçekten kendinizde değilseniz, gerçekten kendinizde değilseniz ve kendinize gel- geldikten sonra, mesela bu videoyu izledikten sonra siz de artık kendinizdesiniz. Artık neler yapıp yapmayacağınızı iyi bilmelisiniz. Yani atıyorum yani cigara içiyorsanız artık cigaranın doğru ve yanlış olduğunu, sonra ne bileyim herhangi bir uyuşturucu kullanıyorsanız, kumar oynuyorsanız, tamam mı? Bunların doğru ya da yanlış olup olmadığını ö- ö- biliyorsunuz. İrade, hani irade, akıl, aklı kullanmak, yani doğruyu ve yanlışı seçmek. Anladınız mı? İşte bunların hepsi buradan geliyor. Şimdi şöyle farklı bir tekrardan bir şeyler söylüyordum, söyleyemedim, yarım kaldı. Ben yirmi dört yaşındayım ve bu dünyada yirmi dört senedir yaşıyorum. Ama bazıları bu dünyaya var olduğundan beri bu dünyada yaşıyor. Aslında yani bu dünyada kurulan bütün düzen bizi işte yine iki, iki yöntem yola çıkıyor. Bu dünyada kurulan bütün düzen, ya bakış açını değiştirirsin, bazı şeylerle bağlanırsın, dünyanın keyfini çıkartırsın. Yani bindiğin arabaya şükredersin, bindiğin arabanın değerini bilersin. Kız, kız arkadaşına, karınla, annenle, babanla, ailenle gezersin, tozarsın, yakın arkadaşlarınla, iyi kalpli olduğunu düşündüğün arkadaşla gezersin, tozarsın. Bu arabanın keyfini ve bu dünyanın keyfini çıkartırsın. Ama işte sen dünyavi şeylere kendini kaptırırsan, işte kumar oynamak gibi, partilemek gibi, bazı değişik şeyler gibi şeylere kendini kaptırırsan o zaman o zaman dediğim gibi dünyalık bir insan oluyorsun. O zaman öldükten sonra neler olduğunu ondan sonra görürsün. Ama yani ne kaybedersin? Anladın mı? Bazı şeylere inansan ve bazı bazı yolda yani sert de olmak istemiyorum. Hani sakin sakin, güzel güzel size böyle güncel konulardan anlatmaya çalışıyorum.
Ne kaybedersin öyle söyleyeyim. Zaten yakınlaştıktan sonra ve inandıktan sonra her şey gözünüzün önüne geliyor dostlar. Yani resmen kendinizi nasıl hissediyorsunuz biliyor musunuz? Bir, bir oyunun içerisindeyim. Hani bir bedeni yöneten bir oyunum. Tamam mı? Doğru var ve yanlış var. Doğru kararları vereceğim. Yani oyunun kurallarına göre oynayacağım. Sonra oyunun sonucunda da güzel bir ödül kazanacağım. Aslında olay aslında bu kadar kolay. Emin olun bu kadar kolay. Bir de dostlar şöyle bir şey size söyleyeyim. Son bir şey ve en önemli bir şey söyleyeyim size. Bu videoyu şimdilik sonlandıracağım. Başka videolarımda tekrardan görüşeceğiz tabii ki de. Bazı insanlar kendilerini çok kaptırmış durumda. Yani dünya zevklerine kendilerini çok kaptırmış durumda. Dolayısıyla böyle insanlar, yani genel konuşmuyorum. Tabii ki iyi insanlar da var, kötü insanlar da var ama ve bu anlattıklarımı fark edip, bu anlattıklarım hani bu üç harflileri falan fark edip bunları kontrol altına alabilip ve bunları kötüye kullanan insanlar da var. Yani her şeyin farkında olup inanmayıp ben kötü bir insanım, ben hani insanların psikolojisiyle oynayıp para kazanırım diye düşünen insanlar da var dostlar. İşte bu insanları fark etmeniz, inanın bana bu insanların gözlerine bakıp sadece böyle hani bu insanların işte birazcık onunla yakınlaştıktan sonra bu insanların gözlerine bakıp bu insanların nasıl insan olduğunu anlayacak kıvama gelip kime güvenip kime güvenmeyip kiminle doğru işler yapabileceğini görüp kiminle yanlış işlere seni yanlış işlere seni teşvik ettiğini görüp doğru kararlar verebilirsiniz ama bunun için öncelikle yakınlaşmanız lazım. Her şey bir bilinçaltı dostlar. Bu işte Illuminati dedikleri şey var ya dostlar. Illuminati dedikleri şey. Hani bu dünya üzerindeki Illuminati dedikleri şey. İşte bu bu arada Illuminati'ye sonra geleyim, işte konu konuyu açıyor. Konu konuyu açıyor. Biz yirmi dört, ben yirmi dört yıldır bu dünyada yaşıyorum. Maksimum yani bu güncel hayatımızda bir insanın yaşama süresi hadi yüz sene diyelim. Biz yüz yıl maksimum bu hayatta yaşayacağız. Ama bazıları bu dünya kurulduğundan beri bu hayatta yaşıyorlar. Yani bu kurulan düzeni dostlar, hani bunlar artık uçuk düşünceler oluyorlar. Farklı kendi yorumum. Yani yanlış da olabilir ama yanlış olduğunu düşünmüyorum. Kendi düşüncelerimi güncel olarak sizinle paylaşıyorum. Sizi kendinize getirmeye çalışıyorum sadece. Bu dünyada kurulan dostlar bütün düzen aslında işte bir kısmını iyi insanlar, bizim gibi insanlar, bizim gibi bazı yola inanmış insanlar, bazı iyi düzenler kurmaya çalışıyor. İşte bizim de görev, görevimiz bu aslında. Bu dünyada iyi düzen kurma. Hani bazı şeyler için iyi düzen kurma. İşte bazıları da bu dünyada var olduğundan beri bu dünyadalar ve kötü düzen kurma yolundalar. İşte partiler martiler, işte bu partileri düzenleyenler falanlar filanlar. İşte ben de çok iç içeydim onları biliyorsunuz. İşte onlar işte tamamen kendilerini kaptırmış, bunun farkında olan insanların psikolojisiyle insanların insanları ele almış ve bunu kötüye kullanan insanlar dostlar. İşte biz iyi ve doğruyu ayırt edip İyi bir şekilde yaşamalıyız. Görevimizi doğru bir şekilde tamamlamalıyız dostlar. Bazı şeylere kendimizi çok fazla kaptırmamalıyız dostlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar size. Kendinize iyi bakın. Beni anladığınızı biliyorum. Zaten beni siz her zaman anlıyordunuz. Yani biz iyi kalpliler olarak birleşmiştik ama bu sefer bu iyi kalbimizi gerçekten iyi şekilde kullanmaya ve iyi kalbimizi kullanmaya. Ben iyi kalpliyim. E ben kimseye bir zararım yok. E, öylece yaşıyorum işte. Böyle değil işte hayat. Bizim yolumuz belli. Ne için mücadele vermemiz gerektiği belli. Çünkü dünyanın düzeni belli. Dünyayı kimin el, kimlerin ele geçirdiği belli. Başımızdaki insanlar belli. İşte bu Amerika bilmem ne falan, bunlara hiç girmeyeceğim. İşte bu Illuminati yine çıkıyor. İşte Illuminati bunu fark edip aslında Illuminati bunu fark edip işte bunu kötüye kullanmayı biraz bize e, teşvik ediyor diyeyim. Ama işte bu, bu Illuminati'yi fark edip işte Illuminati'nin hangi nelerin üzerine kurulduğunu, neleri fark etmemiz. Hani bu üçüncü göz, üçüncü göz diyor ya, evet üçüncü göz ama bu üçüncü gözü nasıl kullanmak? İşte bunlar artık kendi vicdanınızda, siz zaten vicdanlı çocuklarsınız. İşte bunları artık kendi vicdanınızda tartıp doğru yolu bulmanız ve doğru şeyler yapmanız gerekecek. Bu saatten sonra bu konu, bunu hakkın, bu konular hakkında çok çok videolar gelecek. Dediğim gibi sadece iyi insan olmak yetmiyor. İyi insan olmanın verdiği artıları deftere yazmak için iyi şeyler yapmak gerekiyor dostlar. Şimdilik sizi çok çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Mesela dedim ki neyse zamanla daha derin konulara gireceğiz. Zamanla daha ben daha derinleştikçe size daha derin yanlış bilgi vermek istemiyorum ama hani kendim kendim bazı şeyleri yeni yeni fark ettiğim için açık konuşuyorum sizinle. Kendimle yeni yeni fark ettiğim için, siz de yeni yeni fark ettiğinizi düşündüğüm için ben de yeni yeni fark ettiğim şeylerle olabildiği kadar derin konulara kaçmadan fark ettiğim şeylerle artık size anlata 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 veya eğlene eğlene anlata anlata artık dediğim gibi artık beni anlarsınız veya anlamazsınız ama anladığınızı çok iyi biliyorum. Artık vicdanınızda kalmış. Beni anlarsınız, uygularsınız ya da anlarsınız, uygulamazsınız. Yoksa ben burada boş konuşmadığımı biliyorum. Ben doğru şeyleri konuştuğumu ve sizin, sizin de her şeyin gözünün önünüzde olduğunu biliyorum. Kendinizi çok fazla dünyaya kaptırmamanızı öneriyorum. Sizi gerçekten seviyorum. Sizi seviyorum ama siz olduğun için seviyordum önceden. Bakın mesela bu da bir örnek. Sizi önceden siz olduğun için, beni sevdiğiniz için seviyordum. Ama bu saatten sonra sizi hani aciz yaratıklar olduğumuz için, bir başka bir yerden geldi, başka bir şey için yani sizi seviyorum. Biz hepimiz aciz kullar olduğu için size yardımcı olmak istiyorum. Yani öyle bu sefer sizi farklı bir şekilde seviyorum. Yani yaradanı, yaratılanı seviyorum, yaradandan ötürü size öyle söyleyeyim. Şimdi bu kafada, bu kafada biraz şarkı dinleyin. Size biraz mesela birkaç tane şarkı önereyim. O şarkıları dinleyin ve beni daha iyi anlarsınız. Mesela Bazı insanlar bu dünyada karakter olduklarını çözmüşler. Yani ben diyorlar bir karakterim, bir oyundaki bir karakter gibiyim, oyunu yönetiyorum gibi. Ama işte bazıları kötü, bazıları iyi. Siz artık kimin iyi, kimin kötü olduğunu siz kendiniz artık karar verin. Ama size bir, birkaç tane şarkı önereceğim. Hayko Cepkin'in şarkılarını dinleyin dostlar. Ve Hayko Cepkin'in görünüşüne baktığınız zaman aslında sıradan bir insanın, Hayko Cepkin gibi, yani işte sıradan bir insan o da. Yani dediğim gibi kişilere yorum yapmayacağım. O hani iyi bir veya kötü bir insan olduğunu onu kesinlikle bilemeyiz. Ben zaten onu asla yorum yapmıyorum. Kesinlikle kesinlikle kimsenin kötü ya da iyi olduğunu söyle, söylemiyorum. Söyleyemem de zaten. Ama yani Hayko Cepkin'in şarkılarını bir dinleyin. Mesela Yeni Bir Hayat. Hayko Cepkin'in Yeni Bir Hayat bir şarkısı var. Yeni Bir Gün ya da Yeni Bir Hayat. İşte onu dinleyin, bu kafada dinleyin ama. Hani yeni bir güne merhaba, işte karşıdaki öğretmen, işte karşı komşum aslında çok da karşı komşum değilmiş. İşte öğretmen değilmiş. Yani farklı farklı veya işte kendiniz yorum. İşte ben yorum yapmayayım. Yorum yapmayayım, kendiniz yorun. Sonra işte Hayko Cepkin dinleyin, tamam mı önce? Sonra Sagopa Kajmer dinleyin. Sagopa Kajmer zaten her şeyi anlatıyor. Onları yakalayacağınızı düşünüyorum. Ceza dinleyin ama bu kafada dinleyin. Hani bir, bir dünya düzeni olduğunu ve bizi kötüye çeken bazı ruhların olduğunu, bazı yaratıkların olduğunu ve kendilerini kötüye adamış bazı yaratıklar olduğunu ve bu yaratığın dünya düzeni kuracak kadar güçlü olduğunu, her an her yerde olabileceğini, olduğunu unutmayın. Buna göre şarkılarınızı dinleyin. Ceza dinleyin, Ceza dinleyin, Sagopa dinleyin, Hayko dinleyin. Tamam mı? Bunların şarkılarından almanız gereken e, mesajları alın. Mesela Ceza'nın bir şarkısından ufak bir örnek verip videoyu artık kapatıyorum. Ceza'nın Hayat Bildiği Gibi Gelsin diye bir şarkısı var. Benim çok sevdiğim bir şarkı biliyorsunuz. O şarkıda diyor ki birer birer işte kayıp gidiyor sevdiğim dostlar. İşte bu kafaya geldiğiniz zaman, doğru şeyle birleştiğiniz zaman doğruyu yanlışı daha kolay ayırt ediyorsunuz ve insanların size nasıl yaklaştığını görebiliyorsunuz. İşte Ceza diyor ya, birer birer kendime geldikten sonra diyor, bazı şeyleri gördükten sonra birer birer gitti eski arkadaşlarım, eski dostlarım. Çünkü beni nerelere çektiklerini, beni ne kadar boş şeylere çektiklerini gördüm. Benim zamanımı boşa harcatmaya mücadele verdiklerini gördüm diyor. O yüzden insanı silmeyi edindim yetenek diyor başka birisi. Uzi söylüyordu. Uzi'nin şarkıları da çok güzel. Mesela Cindy diyor, bebek gibi kız ama diyor seninle bir işim olmaz. Sen yolundasın. Sen kendini kaptırmışsın ama ben kendimi kaptırmam. Uzi'nin şarkıları da çok güzel. Ne demek istediğimi çok iyi anladınız. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok sevdiğim için bu konuları yapıyorum. Bu konuları konuşacağım uzun uzun. Kendim fark ettikçe size de fark ettireceğim. Şimdi işte ben yeni yeni fark ediyorum. O yüzden cümlelerimin de size işe yarayacağını düşünüyorum. Ama daha derin konular için, daha farklı, daha açıklayıcı, daha farklı konular için artık Benim de biraz zaman almam ve güncel olmam lazım. Hayatta kalmam lazım. Bazı şeyleri bazı bakış açılarıyla bakmam lazım dediğim gibi. Ama şimdilik ben bu seviyedeyim. Siz de bu seviyedesiniz. O yüzden daha fazla zaman kaybetmeden ve ben yeni yeni yaşadıklarımı unutmadan, yeni yeni hani güncellenmeden yani kendim şu anda olan kelimelerimle size bazı şeyleri fark edip işte biraz zaman sonra yine kendime geldikten sonra daha farklı şeylerle kendimi anladıktan sonra bu sefer bir tık ileri seviyedeki kelimelerle bir tık size daha farklı şeyler fark ettirerek video çekmeye devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şarkıları biraz farklı gözle e, dinleyin. Hayko Cepkin'in Uyan, uyan, uyansın içindeki hayvan şarkısını da dinleyin. Adam resmen bağırıyor. Diyor ki uyansın içindeki hayvan diyor. Ama bunu iyi, iyiye kullanın, anladınız mı? Bunun nereden geldiğini, bu hislerin ve bu duyguların size doğruyu ve yanlışı size öğretenin kurallar var. Bu oyunun kuralları var ve bu kurallar inanılmaz bir şekilde gönderilmiş. Bunları görmeyen salaktır. Öyle söyleyeyim size yani bunları görmeyen salaktır dostlar. Biraz iç içe olun. Ondan sonra zaten kendi kendinizi bulacaksınız. Ben de elimden geldiği kadar size bazı şeyleri fark ettireceğim. Mesela bizim camiamızdan bir videodan bahsetmek istiyorum. <laughs> İnsanlardan çok fazla bahsedip insanları karşıma almak istemiyorum açıkçası ama yani insanların adını da geçirmek istemiyorum ama dünya düşüncesinde olan ve gerçek düşüncede olan iki insanın tartışması aslında bütün videolar dostlar. Doğru şekle gelin, doğru düşünceye gelin. Hayat daha çok anlamlaşıyor. Şimdi size bu anlattıklarımı anlamadıysanız tekrardan dinleyin. Ondan sonra da size söylediğim şarkıları tekrardan dinleyin. Ondan sonra da Kadir Hoca var ya, Kadir Hoca diye bir um, spor videoları çeken bir abimiz var. Kadir Hoca <laughs> Kadir Hoca'nın videolarını, bir de bir tane şampiyonla olan bir videosu var. O videoyu bir tekrardan izleyin. Ne demek istediğimi, insanların nelere kapıldığını, kimin neye kapıldığını daha iyi anlayacaksınız. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Kadir Hoca'ya da buradan çok çok selamlar gönderiyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.